Herkese merhabalar. Ben Doktor Gülçin Altınbaş, psikiyatrist ve psikoterapistim. Bugün panik bozukluk konuşacağız. Panik bozukluğu anlatmadan önce hastalığın ana komponenti olan panik ataklardan biraz bahsetmek istiyorum. Nedir panik atak? Artık çoğu insanın bilgi sahibi olduğu bir durum malum. Panik atak dediğimiz durum aniden ortaya çıkan, zaman zaman tekrar eden şiddetli kaygı ve korku ataklarıdır. Hastalarımız bunları çoğunlukla kriz olarak tanımlarlar. Ataklar genellikle 10 ila 30 dakika sürer, kendiliğinden geçer. Çoğunlukla da tetikleyici herhangi bir durum olmaz atak öncesinde. Hangi belirtileri görüyoruz? Atak dediğimiz şeyin içeriğinde neler var? Çarpıntı, göğüs ağrısı, göğüste sıkışma hissi, nefes darlığı, boğulacak gibi olma, nefesinin yetmiyor olma hissi, baş dönmesi, üşüme, titreme, uyuşma, bazen sıcak basması, bayılacakmış gibi olma, aklını kaçıracak gibi olma, kendisinin ve çevresinin değişmiş gelmesi ve özellikle bu belirtilerle birlikte bedensel belirtilerinin kuvvetle tetiklediği ölüm korkusu atağın karakteristik belirtileri. Bunların hepsinin bir arada olması gerekmiyor panik atak diyebilmemiz için. 4 tanesi ve daha fazlası bize bu durumu panik atak olarak tanımlatıyor. Şimdi kişi panik atağı bir kez yaşadı. Tabii ki ilk defa böyle bir şey yaşayan kişi bedensel olarak ciddi bir sorun olduğunu düşünür. Kalp krizi geçirdiğini, beyin kanaması geçirdiğini, akciğerlerinde bir sorun olduğunu düşünür ve ilk başvurulan yer tabii ki çoğunlukla acil servislerdir. Acil servislerde EKG, kan tetkikleri, muayene gibi incelemeler yapılır. Kişiye bir sağlık sorunu olmadığı söylenir. Genellikle de bir sakinleştirici dediğimiz ilaç grubundan bir ilaç yapılarak kişi evine gönderilir. Bir sağlık sorunu olmadığı, bazen de bunun strese bağlı olduğu söylenebiliyor kişilere. Neyse ki artık önceki yıllara göre ilk atakta bile acil servislerden çok fazla psikiyatriye yönlendirme duyuyoruz hastalarımızdan. Bu çok olumlu bir gelişme. Çünkü önceden kişilere bunun ne olduğu söylenmediği için insanlar uzun süre hastane hastane, doktor doktor, farklı branşlardan hekimlere gidiyorlar ve vücutlarının neresinde ne problem olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. İlk ataktan sonra söylenmediğini varsayalım bu durumun. Kişi ilacın etkisiyle sakinleşiyor, atak zaten geçmiş oluyor. Daha sonra evine gidiyor kişi, hayatına devam ediyor ta ki ikinci atağa kadar. İkinci atak geldiğinde yine bir hastane ve acil servis başvurusu, aynı döngü, tetkikler, tetkiklerde hiçbir problem yok cevabı ve psikiyatriye yönlendiriliyor veya yönlendirilmiyor. İkinci ataktan sonra kişide artık tekrar atak olacak korkusu, yani hastalığın ikinci komponenti belirmeye başlıyor.
Atak nerede ortaya çıktıysa veya evde otururken hiçbir şey yapmıyorken bile ortaya çıktıysa kişide her an tekrar bu atak gelecek korkusu oluşmaya başlıyor. Çünkü gerçekten çok korkutucu bir durumdan bahsediyoruz. O an ölüyormuş gibi hissetmekten bahsediyoruz. Bunun psikiyatrik olduğunu bilmek tekrar gelmesinden korkmamaya yetmiyor maalesef. Ve ikinci ataktan sonra kişi psikiyatriye yönlendirilse de yönlendirilmese de panik bozukluğun ikinci komponenti olan beklenti kaygısı, yani tekrar atak geçireceğim kaygısı ortaya çıkıyor. Ve buna diğer etmenler eklenmeye başlıyor. Bunlar neler? Kişinin davranış ve alışkanlık değişiklikleri. Yani işte belli bir yiyeceği içeceği tükettiği zaman ortaya çıktıysa, işte kahve içtikten sonra olduysa kahve içmeyi bırakmak. Evde yalnızken atak geldiyse evde yalnız kalmamaya çalışmak. Toplu taşımada, araba kullanırken, iş yerinde atağı yaşadıysa buralarda yalnız kalmamak veya bu ortamlardan kaçınmak gibi davranış değişiklikleri ortaya çıkmaya başlıyor ve böylece tablo tamamlanmış oluyor. Yani tekrarlayan panik ataklar, beklenti kaygısı ve beklenti kaygısıyla bağlantılı davranış ve alışkanlık günlük rutin değişiklikleriyle panik bozukluk dediğimiz tablo tam anlamıyla ortaya çıkmış oluyor.
Panik bozukluk olarak hastalığı tanımladık. Yani sizin panik bozukluk olduğunuz söylendi. Bundan sonra sizi neler bekliyor? Nasıl bir tedavi planı ile karşılaşacaksınız? Panik bozukluk tedavi başarısı oldukça yüksek bir psikiyatrik hastalık. Bir kaygı bozukluğu tanımlama olarak. Bir psikiyatriste başvurduğunuzda ataklarınızın sıklığı, şiddeti ve günlük hayatınızdaki değişikliklere bağlı olarak size bir tedavi planı çıkaracak psikiyatristiniz. Büyük bir ihtimalle de bir medikal tedavi, ilaç tedavisini içerecek bu tedavi. İlaç tedavisi derken antidepresan grubundan bir ilaç, eğer ataklar çok şiddetliyse, kişinin günlük hayatını çok etkiliyorsa, sakinleştirici, kaygı giderici dediğimiz gruptan bir ilaç da antidepresana eklenebilir. İlaç tedavisi tek başına atakları büyük oranda yatıştırsa da beklenti kaygısı dediğimiz, yani otobüse binmeyeyim atak gelir, evde yalnız kalmayayım atak gelir, uzun yolculuğa çıkmayayım atak gelir gibi durumlar ilaç tedavisine çok iyi yanıt alabildiğimiz şikayetler değil maalesef. O yüzden hemen hemen her zaman terapiyi, tercihen de bilişsel davranışçı terapiyi tedaviye eklemek durumunda kalıyoruz. Tedavi başarısı çok çok daha yüksek oluyor bu şekilde. Tabii ki kişinin günlük hayatındaki kaçınmaları belirliyoruz. Bunu hastamızla konuşuyoruz. İlaç tedavisinden aldığımız yanıtlarla birlikte bilişsel davranışçı terapiyi de etkin olarak kullandığımız zaman tedavi başarısı %100'e yakın.
Bizim çok yüz güldürücü diyebileceğimiz bir hastalık. Tabii ki yaşayan kişi için çok korkutucu. O sırada işte ölebileceğini, aklını kaçırabileceğini düşünüyor kişi. Ama gerçekten özellikle tedaviye çok geç yönlendirilmediyse kişi çok yüksek oranda tamamen hastalığın ortadan kalktığını, kişinin hastalık öncesi yaşamına kolaylıkla döndüğünü görebildiğimiz bir hastalık. Burada tabii ki diğer branşlardan hekim arkadaşlara çok görev düşüyor. Kişinin böyle şikayetler yaşadığı zaman mutlaka bir psikiyatrik anlamda profesyonel destek alması gerekiyor. Çünkü çok sık karşılaştığımız bir durum. Diğer hekim arkadaşlar bize yönlendirse bile kişiyi psikiyatriste gitmek, hastalığına psikiyatrik denilmesi, malum bizim çalıştığımız alandaki hastalıklar ve psikiyatrik tedavilerdeki damgalanma ve ön yargılar sebebiyle bazen de kişinin kaygıları kaynaklı psikiyatriye, tedaviye başvurmak, tedavinin başlaması biraz gecikebiliyor. Bu da bizim birazcık daha hastalıkla uğraşmamıza sebep oluyor maalesef.
Siz veya bir yakınınız benzer şikayetler yaşıyorsanız lütfen önyargılarınızı bir tarafa bırakın. Başvurduğunuz hastanelerin doktorlarının sizi yönlendirdiği şekilde veya kendi araştırmalarınızla lütfen bir psikiyatrik destek alın. Tamamen iyileşebilir bir hastalık, tedavi başvurusu olmadığı için aylarca bazen yıllarca kişilerin çok kalitesiz bir yaşam yaşamalarına sebep oluyor. Lütfen sağlığınızı öncelikli tutun. Herkese sağlıklı günler dilerim.